Arkadaşlarım merhabalar. Sizlere bugün Ford Taunus bir nokta altı G L marka aracı tanıtacağım. yetmiş yedi model bir araç, benzinli ve L P G'li bir araç arkadaşlar. yetmiş üç beygir gücünde bir araç, motor hacmi bin beş yüz doksan altı santimetre küp ve bin altı yüz yani bir nokta altı motor diye anılır. Hemen aracımızın teknik özelliklerini kısaca verdikten sonra görmüş olduğunuz gibi far yapısını şöyle bir inceleyelim. Kare, yani dikdörtgen şeklinde H dört orijinal farları durmakta. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi Hella marka farlar, orijinal farları. Hemen bir, iki, üç, dört kademeli bir e, arkadaşlar radyatör giriş havalandırma bölümü var. Ford amblemi kırık da olsa belirgin bir şekilde Ford şu şekilde yazısını gösteriyor. Uzunca bir kaputu var ve hemen şuralardan su fışkırtmaya yarayan bölümleri mevcut. Bunu hemen Alman Ford'ları yerli Ford'lardan ayıran en belirgin özelliklerden biri aynaların krom nikel olması. Hemen şu görmüş olduğunuz su oluklarının krom nikel kaplama olması ve burada başlayıp bu şekilde sonuna kadar devam etmesi. Yine aynı camlarda hemen bölümlerde krom nikel kaplamalar olması. Aracımızın ayrıca kapı kollarının açma, kilit açma yerinde krom nikel olması Alman Ford'ların en belirgin özelliklerinden biri oluyor. Tabii ki jantları da saymamız gerekiyor. Aracımız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüz altmış beşe seksen R on üç, on üç jant kullanmakta.
Peki aracımız hakkında başka ne söyleyebiliriz? Azami sürati yüz elli iki kilometre saatte. Hemen şu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üç kademeli bir anahtar e, sistemi mevcut. Şu siyah kontak anahtarı şu benzin deposunu açıyor. Bu da bagajımızı açıyor. Bagajı şu şekilde açtıktan sonra herhangi bir izolasyonla kaplı olmadığını görebiliyoruz. Hemen içinde geniş bir bagaj var. Ve görmüş olduğunuz gibi <clears throat> yakıt tankından falan bahsedeyim biraz sizlere. Arkadaşlar bu aracın yakıt tankı doksan dokuz yılında Bedini marka İtalyan L P G kiti kullanılarak ilk faaliyete geçti. Daha sonra iki bin on iki yılının sekizinci ayında tekrardan monte edildi ve Aldesa marka regülatör kullanılıyor. Tankımız ise Saka marka ve yine e, miadını doldurmak üzere önümüzdeki e, yıl içinde, yani bu yılın sonunda tekrar değişmesi gerekiyor. Arkadaşlar bagajımızın e, hacmi aşağı yukarı e, şöyle söyleyebiliriz, e, beş yüz litrenin üzerinde. Tabii bu modellerde bagaj hacmini belirten pek teknik bilgi bulunmuyor ama e, o şekilde olduğunu <clears throat> geniş e, büyük bir bagajı var. Görebiliyorsunuz zaten, belli ediyor kendini. Kapanma hissiyatı da hemen şu şekilde bu şekilde kapanıyor. Ve yine arka taraftan baktığımızda burada sağ bagajın sağ üst köşesinde Ford amblemini görebiliyoruz. İki tane plaka lambası mevcut. Arka stoplar bu modellerde bu şekildeyken bazı Alman Ford'larda şu şekilde yarım stop şeklinde üretildi. Kapı açılış kapanış hissiyatlarını falan görmenizi de istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde açılıyor ve yumuşak, güzel bir hemen kaplaması mevcut. Şuralarda küçük kül tabloları var. Açma yeri plastik ise iken hemen cam kolları yine krom nikel oluyor bu modellerde. Kapanış hissiyatı bu şekilde, tok bir kapanış hissiyatı var. Yine açılış hissiyatı bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi içi geniş, tatminkar e, ölçülerde bir araç. Direksiyondan da Alman Ford'lar şu şekilde ve gösterge paneli. Ayrıca buraların e, <clears throat> madeni oluşundan ve içeri doğru gidişinden, yani şuralar arkadaşlar saç, kalın bir saç belli oluyor. O da ince bir ayrıntı. Yine aynı şekilde kapanış hissiyatı bu şekilde. Şöyle diğer tarafına bir dolanalım bakalım. Başka ne gibi Özelliklerinden bahsedebileceğiz. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi orijinal boyası mevcut. Ama tabi buralarda ufak tefek çarpmalardan dolayı buralarda boyalar e, zarar görüyor ve zamanla şişiyor. Boya dökülüyor. Buraların yapılması gerekiyor. Ama onun dışında sacı ve tavan her yer orijinal. İşte buralarda lokal çizikler mevcut. Geniş arkadaşlar, rahat bir şekilde oturabiliyoruz. Şöyle bakın, bayağı bir fark var. Hemen gayet güzel, rahat, iç hacmi geniş. Tabi aracımızın şu döşeme burası yırtık, o yapılacak. Hemen şuralarda tutunma yerleri mevcut ve sağlam, güzel bir şekilde monte edilmiş arkadaşlar. Emniyet kemerlerimiz var. İşte arka camlarda manuel açılıp kapanıyor. Hemen burada da bir kül tablası mevcut. Hemen sağ ön kapıyı açıp içeriye baktığımızda bizi şöyle bir yangın tüpü karşılamakta. Torpido gözümüz arkadaşlar bu şekilde sağa doğru açılıyor. İçini görebiliyorsunuz. Hemen şurada bir lambası var. Yukarı doğru hemen çıkarttığımızda aktif hale geçiyor arkadaşlar. Ve kapatırken de aynı şekilde kapanıyor. Ve çok güzel bir şekilde havalandırmaları mevcut. Bakın kademeli petek şeklinde sağa doğru açılıyor, sola doğru kapanıyor. Görmüş olduğunuz gibi mekanik saati var. Aracımız dört vites arkadaşlar. El frenimiz burada. Hemen orijinal teybi, bunun Blaupunkt'u. Bu görüntülerin içine koyabilirim. Ben yine orijinale yakın güzel bir teyip aldım. Bu teyip Sterling marka bir teyip. Radyo, kaset çalar. Gayet uyum içerisinde oldu. Gayet de güzel yakıştı. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi havalandırma üniteleri mevcut. İşte yukarı, aşağı, sağa sola, soğuk ve sıcak şeklinde bir ünite yapısı mevcut. Hemen buradan kaloriferi aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada geniş büyük bir kül tablası var. Ve şu dörtlü flaşörümüz şu arka cam rezistansını çalıştırıyor. Burada araç çakmaklığımız var. Evet arkadaşlar, <clears throat> hemen şu görmüş olduğunuz bölümden kısa farları ve parkları yakabiliyorsunuz. Hemen burada üç kademeli bir cam sileceği kolumuz mevcut. Hemen yine direksiyonda bir Ford amblemi, iki kollu bir direksiyonumuz var ve yıpranmamış, güzel, sağlam, güzel bir direksiyon var. Aracımızın arkadaşlar bir e, milyon kilometreye yaklaştığını belirtebilirim. Bir kere motor revizyonu gördü bu araç ve şu anda işte görmüş olduğunuz gibi otuz dört bin üç yüz yetmiş altı kilometrede. Aynı şekilde burada gösterge panelimizi de şu şekilde görebilirsiniz. Hemen bu bölümde benzin tankını gösteren bir ünite ve sıcaklığı gösteren bir ünite mevcut. Hemen buradan e, bu gösterge panelini ışığını aydınlatabiliyorsunuz, artırıp eksiltebiliyorsunuz. Şurada arka sis farları ile ilgili bölüm var. Burada L P G kitinin yani, e, anahtarı bulunmakta. İşte L P G benzin modu bölümü bulunmakta. Yine burada hemen bir kornamız mevcut ve, e, uzun farlar. Ayrıca işte selektör yapmanızı yarayan ünite burada. Şöyle bir dikiz aynası var. Hemen bu şekilde iki tane siperliği var. Şu şekilde açılıp kapanıyor. Şu siperlikte bir ayna mevcut arkadaşlar. Ee, sağ tarafta yine tutma kolları bulunmakta. Hemen şu şekilde paspasların altını ve paspasları da görebilirsiniz. Hafif gaz verdiğimiz zaman sesini bakın. Stabil, güzel bir çalışma sesi var. Ve bakın şöyle motor sesini duyuyorsunuz. Bakalım. Gayet. Pervanenin arkadaşlar bakın şu şekilde hizalamasına bakın. Bu fan termiği. Tabi eski düzen fan termiklerinden. Civalı falan değil. V kayışı. Devir daim ünitesi. Krank milini çeviriyor şu en alttaki. Ve burada şarj dinamosu var. Toplam üç parça bir üniteyi çeviriyor arkadaşlar. Yani hararet yapmasın diye. Altta işte, e, aracın devir daim ünitesi var. Şarj dinamosu var. Ve krank mili var. Bakın stabil güzel bir ses çıkıyor. Pek yani böyle şundan biraz gaz verelim. Bakın. Gayet güzel ya. İşte böyle. Bunu size biraz dinleteyim dedim. Dizel gibi çalışıyor maşallah.
Oldukça sıcak bir gün. Terlemeye başladım. Araçla ilgili test sürüşüne geçmek üzere kameramı kapatmak istiyorum. Arkadaşlarım, aracımız doğal klimalı bir araç. Görmüş olduğunuz gibi yan pencereleri her ikisini de açtım. Aracımız D segment bir araç arkadaşlar ve aracımızın ağırlığı bin yüz yirmi kilo. Ruhsatta da bu şekilde yazıyor. Teknik özelliklerinde belki biraz daha aşağı gösterebilir. Boş ağırlığı bin yüz yirmi kilo ve aracımızın yüklü ağırlığı bin beş yüz yirmi kilo. E, teknik verilerine göre işte on altı nokta iki saniyede sıfır yüz hızlanması falan var diyor ama tabii bu modelde bir araçta biz bunları aramıyoruz. Yakıt durumu gayet tatminkar. Benzinle falan çalıştırdığınızda kırk kuruşa kadar yakabiliyor. Yani ben yirmi sekiz kuruş falan hesaplamıştım ama bakımdan sonra tabii benzin faktörünü falan işin içine kattığınız zaman sabahları da zaten biraz zor çalışan bir araç, takdir edersiniz ki. E, çünkü benzinden L P G'ye geçme e, biraz regülatörün ısınması falan zaman alabiliyor. O yüzden biraz sarfiyat artıyor. Tabii ki e, ortalama şehir içinde kırk beş kuruş, belki de e, kırk altı kırk yedi kuruşu benzinle birlikte bulabilir. Uzun yolda e, biraz daha düşecektir. Ortalama değerlerden biraz daha fazla düşük olabilir. Ama şehir içinde yaktığının her halükarda daha düşük yakar. Aracımızın azami sürati yüz elli iki nokta iki kilometre olarak geçiyor. Ben bu araçla benzin modunda yüz otuz kilometrelere kadar falan çıktım. Arkadaşlar şu anda yüz yirmi kilometre ile L P G modunda gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Benzin aldığımız zaman şöyle bakın. Araba hemen fark edecektir. Şu anda benzinde tabi biraz rampa yukarı gibi. Yine yüz yirmiye dayandı. Ama tabi yüz otuza çıktığım oldu ama şu anda bakın rampa var, bakın yukarıya doğru. Görüyorsunuz, şöyle çıkıştayız. yüz yirmi sabit gidiyor. Tabii ki yine aynı şekilde söylüyorum. Bazı arkadaşlar burada serzenişte bulunacaktır. Ya biz bu araçla işte yüz elli yüz altmış yapıyoruz falan. E tabii bu aracın iki nokta sıfır olanları da var. Belki o şekilde gidebilirler ama yaş itibariyle kırk iki yaşındaki bir araçtan bahsediyoruz. L P G'de ise yüz yirmi kilometreye kadar falan çıktığım oldu otoyolda. Aracımızın yıllık vergisi seksen sekiz buçuk lira çarpı iki. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Ve <clears throat> biraz sonra zaten test sürüşü moduna geçtiğimiz zaman farklı bilgileri de sizlere vereceğim aracımız hakkında. Yani e, yolla teması nasıl, e, efendime söyleyeyim, bununla ilgili bir ton e, veri sizleri bekliyor olacak.
Evet, aracımızı çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi L P G modunda aracımızı çalıştırdık ve şu şekilde harekete başlayalım arkadaşlar. İkinci vitesimize taktık ve yola revan olduk. Üçledik arkadaşlar. Kilit taşların üzerinde gidiyoruz şu an itibariyle. Gayet çekişi falan güzel. Güzel de bir ses veriyor aracımız, görüyorsunuz zaten. Frenler fena değil. Gayet güzel tutuyorlar. Yani sağlam bir araç. Motoru e, sorunsuz, sıkıntı yaşatmıyor. Yaşatmadan çalışmaya yıllardır devam etmiş ve ediyor. Burada da gazımız var. Burada el frenimiz var. Şimdi sadece bir tık çevirmek suretiyle aracımızı çalıştırıyoruz. Aracımız çalıştı. Geri vitesimiz bu araçta şu şekilde oluyor. İyicenek sola doğru debriyaja tabi basıyoruz. Yanaştırmak suretiyle bakın şöyle. Arkadaşlarım buna hemen geri vitese anarya derler. Bunun hakkında bilgi vereyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi. Bu arada kullanımı falan oldukça rahat ve güzel. Ee, ben zevk alıyorum bu araçları kullanırken. Gerçek manada zevk alıyorum. Güzel. Şu görmüş olduğunuz bölümü aşağıya doğru bir kere indirdiğimiz zaman bakın şöyle parklar yanıyor. Şöyle bir kere yukarı çıkardığımız zaman Yukarıda doğru aldığımız zaman kısa farlarımız yanıyor. Problem yok. Cam sileceği aynı şekilde. Şurada hemen bir düğme var görüyorsunuz. Buna bastığımız zaman bakın şöyle su fışkırtıyor ve hemen şunu indirdiğimiz zaman daha da hızlı da, da alabiliriz. Bakın şöyle. Bunda da bir problem yok. Evet, bir inelim hemen. Sizlere göstereceğim yerler var. Bakın hemen arka stoplarımız gayet güzel çalışıyor. Gürül gürül buradan gazımızı yakıyor arkadaşlar. Ve burada plakalanmalarımız çalışıyor. Başka hemen şöyle geçelim. Şu şekilde de görüyorsunuz içini zaten. Lastiklerimiz yeni, daha güzel. Ee, üç dört yıllık lastik. Farlarımız bu şekilde. Bakın gayet güzel çalışıyor. Bunda da bir problem yok arkadaşlar. Gece şartlarında size aracımı böylece ışıklandırmasını da göstermiş oldum. Kapıyı açtığım zaman hemen şurada düğmesi var. Bakın küçük bir düğme ama bakın ışığı yanıyor. Kapı ışığı yanıyor. Uzunları şöyle açalım. Sinyalleri verelim. Hemen bir de sinyal verelim. Bakın sola verdim mesela ve uzunları açtım. Hemen onları da göstereyim. İşte sol sinyal ve hemen uzunlar şu şekilde. Bakın gayet güzel yani ışıklandırması aracımızın, bir problem yok. Hemen sağ sinyal verelim. Tekrar uzunları kapatalım şöyle. Gördüğünüz gibi gösterge panelinde sinyal lambamız yanıyor. Çıt sesi çıkıyor ve gayet güzel bir şekilde bu da çalışmakta. Yani aracımızın problemi yok arkadaşlar. Ve dörtleri yakalım bir de onu da görün. Hemen şu şekilde dörtleri bir de görün. Dörtler yanarken de aracımızı şöyle görün isterim açıkçası. Bunu da şu şekilde görmüş olun.
Uzunları da yaktım sizin için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geceleyin hareket kabiliyetini de biraz görün istedim. İşte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde döşenmiş kilit taşlar falan var. Bakın aracımız şu anda çalışır durumda. Ee, yol aynı bu şekilde. Bazı yerler bozuk, bazı yerlerde işte silindirle düzeltmeler var. İşte görmüş olduğunuz gibi hemen şu bölümlerde şöyle tahtaları görebiliyorsunuz. Sağlı sollu. Yani işte buralardan rahat bir şekilde geçiyoruz, gidiyoruz. Daha bozuk yerler de var. Ee, bir sıkıntı, bir sorun yaşatmıyor. Bu şekilde bilgi vereyim dedim sizlere de. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gece şartlarında sizlere aracım hakkında bilgi verdim. İşte görüyorsunuz gayet sıhhatli bir şekilde çalışıyor. Bir problem yok. Gayet güzel bir şekilde. Ve bu bozuk yollarda gayet güzel bir şekilde, performanslı bir şekilde gidip geliyoruz. Sıkıntı yaşatmayacak bir şekilde hareket ediyoruz. Her taraf toz toprak içinde. Vites geçişleri falan gayet güzel. Problemsiz bir şekilde viteslerimiz tıkır tıkır geçiyor. Yalnız buralarda dikkat etmemiz gereken noktalar mevcut. Bir ve ikinci viteslerde bakın hemen şurada ızgaranın üzerinde durmuşum. Yani aniden depar atabiliyor. Yani özellikle kumlu yerlerde, yollarda biraz e, aşırı derecede yani patinaj çekebiliyor arka tekerler. yetmiş üç beygir gücünde bir araç. bin altı yüz C C. An itibariyle sizlerden müsaade istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.